Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle ağızda dağılan mantar kurabiyeler hazırlayacağız. Kanalımda farklı kurabiye tarifleri de var. Hem tatlı hem tuzlu. Linkini eklerim. Rahatlıkla oradan ulaşabilirsiniz. Ee, şimdi uzatmadan kurabiyemi hazırlamaya başlıyorum. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz ve videomu izliyorsanız da lütfen abone olmayı e, ve beğeni butonuna basmayı da unutmayın. Desteğiniz için de şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Gayet az malzeme kullanacağız zaten. Şöyle alıyorum, bir tane kap aldım. İçerisine yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı, hangisini kullanmak isterseniz. Tabi tereyağı daha sağlıklı. Şöyle bir tane yumurta. Bunları elimle bir karıştırıyorum. Zaten bakın her ikisi de oda ısısında ve yağımda çok rahatlıkla eritebiliyorum. Gayet yumuşak kıvamlıydı. Bunları şöyle bir karıştırdım. Daha sonra içerisine şöyle bir çay bardağı nişasta ve yine aynı bardak ölçüsüyle bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Bunları da şöyle bir yine karıştıracağım. Şimdi içerisine unumu ekleyeceğim. Yine aynı bardak ölçüsüyle üç çay bardağı unum var. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Şöyle bir kısmını ekledim. Bu aşamada şöyle bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Ve hamurumu yoğuruyorum. Yapışmayan bir kıvam, kıvam aldıracağım. Zaten yine en sonunda kıvamını, şeklini sizinle her zaman olduğu gibi paylaşacağım. Malzeme listelerini de ekliyorum videoların altına. Oradan rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. Tekrar ulaşabilirsiniz. Böyle yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Şimdi kurabiye hamurum hazır. üç çay bardağı undan daha fazla un ilavesi yapmadım. Şimdi arkadaşlar şöyle yaptığımda bakın göstereceğim. Elime yapışıyor bakın. Yani üç çay bardağı unu eklediğinizde kıvamı bu şekilde olacak. Panik yapmayın, daha fazla un ilavesi de yapmayın içerisine. Kıvamı bu. Zaten temiz elinizle şöyle alıp da yuvarladığınız zaman Bakın şöyle bu şekilde rahatlıkla yuvarlayabiliyorsunuz. O yüzden daha fazla un eklemeyin içerisine, söylediğim gibi. Birazcık böyle elinize parmağınıza yapışması gayet normal. Şimdi şekillendireceğim. Şimdi şekillendireceğim. Birkaç tanesini göstereyim. Zaten diğerlerini aynı şekilde yapacağım. Şu gördükleriniz de arkadaşlar tepsi çizildi. Yani farklı bir şey düşünmeyin. Çok büyük almıyorum bezemi. Şöyle alıyorum. Bakın şu büyüklükte. Yani fındıkla ceviz arası bir büyüklüğü var. Alıyorum. Şöyle yuvarladım. Dediğim hamurum yağlı bir hamur zaten. O yüzden tepsimi dediğim gibi yağlamıyorum. Ama isterseniz yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Böyle alıyorum bezelerimi. Bakın gördüğünüz gibi parmaklarıma zaten yapışıyor. Ama yuvarladığım zaman da çok rahatlıkla şekil verebiliyorum. Bakın. Tamamını bu şekilde hazırlayıp tepsimin içerisine dizeceğim ilk önce. Şimdi şunu da paylaşayım sizinle. Ee, baktığınız böyle elinize yapışıyor. Artık alıp yuvarlamakta zorlanıyorsunuz. Yanınızda şöyle çok az su bulundurun. Parmak uçlarınızı ıslatın. Avucunuzun içini ıslatın. O şekilde alıp yine yuvarlamaya devam edin. O zaman zorlanmayacaksınızdır. Yani bu şekilde de devam edebilirsiniz. Dediğim gibi hafif böyle ıslatarak yapabilirsiniz. Yani bütün ayrıntıları gösteriyorum ki aklınızda bir soru işareti kalmasın. Ben nasıl hazırladıysam aynılarını sizinle de paylaşıyorum. Bakın bu şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Kurabiyelerimi hazırladım. Fırınımı da yüz seksen derecede açtım. Isınıyor. Elimde şöyle bir duy var. Uç hiç fark etmez. Yani şişe kapağı, şişenin ağız kısmı da olur. Çok az da kakaom var. Bu kakaonun hatta tamamını kullanmayacağım bile. Şöyle ilk önce kakaoya batırıyorum uç kısmını. Daha sonra da kurabiyelerimi şöyle orta kısımlarını. Bakın bu şekilde şekillendireceğim. Daha sonra da önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişireceğim. Pişme süreleri fırına göre biraz değişiklik gösterebilir. Ama genelde yirmi yirmi beş dakikanın içerisinde kurabiyeniz hazır olacaktır. Tabi dediğim gibi fırınınıza göre bu süre değişebilir. Tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim pişmeye hazır. Kurabiyelerim hazır, fırından çıktı. Şöyle bir tanesini göstereceğim. Bakın altına da yapışmadılar. Çok rahatlıkla çıkıyor.
Gerçekten bakın söylediğim gibi böyle kum gibi dağılıyor. Şöyle göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.